Evet, pilotlarımız Mersin semalarında parıldarken sınır boylarımızda, sınırlarımızın da ötesinde silahlı kuvvetlerimiz nöbet bekliyor. Silah arkadaşlarımız tıpkı ataları gibi Türk kanında var olan çalışkanlık azmiyle milletimizin barış ve huzuru için çalışıyor. Gerektiğinde gözünü kırpmadan canını veriyor. Sağ tarafınızdan Delta kol düzeninde gelecek olan yıldızlarımız bu geçişlerini şehit ve gazilerimize ve de tüm silah arkadaşlarımıza diyorlar.
Yok. Babam kamerasına gösterdi.
Biz kuşlarla sevgiliyiz. Cesarettir taktığımız kolye. Türk'ün dileği yıldızları kaymasın diye. Ne bir şikayet duydum senden ne bir söylenme. Tarihin en şerefli işidir bayrağı çıkarmak göklere. İşte Türk milletinin cesur kartalları. Pilotlarımız tim liderlerinin talimatı ile yine kol düzenine geçtiler. İşte yiğitler geliyor bak. Bir elinde zaferimizin alında. Hilal nasıl da yakışmış yıldıza. Düşünülmez yaşamak bayraksız. Allah Türk'ü koymasın vatan. Şimdi de mükemmel bir uyum içerisinde hilal kol düzeni alan yıldızlarımız sağ tarafınızdalar. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Çok kısa bir süre sonra pilotlarımız ve yer çekimi arasında çetin bir mücadele izleyeceğiz. Evet, bu şartlar altında gördüğünüz gibi hiçbirisi yerini bozmuyor. Altı uçak sanki tek uçak gibi, sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyorlar.
Evet, huzurlarınızda gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. dört, beş ve altı numara ayrıl. Şimdi. Hazır. Şimdi. Bir kez hazır. Şimdi. Dört numarada katılıyor ve estetiği bir girdap gibi döndürüyor.
Altından dolanacak böyle bak.
İşte Türk askerinin eşsiz cesareti, sarsılmaz yeteneği.
Bak bir tanesi ters duruyor, gördün mü? Gördün mü? Rabia bak, şu parmağıma bak bak. Görüyor musun? Ha burada burada.
Baba ne, ne diyorsun sen ya?
Birlikte gökyüzünü delmeye başladılar. Çok kısa bir sürede üç kilometre yükseğe çıkacaklar.
Ama diğer üçü orada Rabia.
Selam sana güzel vatan, bulutlar üzerinde yüzen defne dallı kartallarla.
Bedava madem gibi istiyorlar.
Şimdi de avlarının peşinden giden kartallar gibi dalışa geçtiler. Bükülmez bilekleri ve çelik yürekleriyle sizleri bir kez daha selamlıyorlar. Bu harekete yürek dayanmaz.
Evet, görüyorum.
İnanılmaz bir olay için hareket hazır.
Bak Rabia böyle böyle yapacaklar Rabia. Çapraz geçecekler.
Şimdi selam istiklal için çarpışana, ölene, selam toprağa düşüp ölürken de gülene, selam Başkumandan Mustafa Kemal, selam. İkinci teslim hazır. Şimdi.
Göreceksiniz çocuklar. Gelecek sola ayrıl şimdi.
Karşıdalar. Dört tanesi orada bak.
Ha görüyorum.
Sıkı bir G manevrası ile dönüşlerini yapıyorlar. yedi yüz kilometre hızla birbirlerini takip ederek sağınızdan ve solunuzdan gelecekler. Türk askerinin eşsiz cesaretini göstermek için hızla yaklaşmaya devam ediyorlar. Duyuldu mu bir kere haydin silah başına, yeniden girişiriz İstiklal Savaşı'na. Ödü varsa düşmanın meydana çık hazırız.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bu topraklarda biz doğduk, biz yaşadık, biz varız. Hareket hazır.
Bak diğeri.
Disiplini bile bir uçak takip edilebilen Türk pilotlarını izliyoruz. Ve işte muazzam bir koordinasyon, muazzam bir cesaret. Yıldızlarımız tıpkı ay ile yıldız gibi, kırmızıyla beyaz gibi, Mustafa ile Kemal gibi huzur ve rızalar.
Bak soldalar, bak bak bak.
Bir önceki hareket saldırmıyorlar. Hemen sağ tarafımıza doğru odaklanıyoruz.
Bak bak bak. Rencide etmek hiç keyif veriyor mu sana?
Hayır.
Gerizekalı.
Evet, süratini artıracak hızlı bir giriş yapıyor. Gökler yükselişine zaten yükseldikçe yükseliyor. Tonolarını takiben şimdi de dalışına geçiyor. Cesaretin tanımını bize gösterircesine süratle yeryüzüne yaklaşıyor. Ve şimdi bir ok gibi dümdüz uçuşuna geçiyor.
Evet, tekrar tırmanışla beraber sololarına devam ediyor. Aranızda başı dönmüyor mu diye soranlar olabilir. Tabii ki de dönüyor. Ancak aldığı yüksek disiplinli eğitim sayesinde bununla rahatlıkla başa çıkıyor. Huzurlarınızda gövde altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya kazıyanlar. İnsan eliyle şekillenen metalin maharetli ellerde gökyüzüyle dansına şahit oluyorsunuz.
Kalp çizecek, kalp kalp. Senin, senin için yaptırıyorum. Annen için kalp yaptı.
Annemin de bir zamanlar öyleydi.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere göklerden gönüllere diyerek tüm kahramanlarımızı sevgi ve minnetle anıyor ve çiziyoruz gökyüzüne. Siz sevgili misafirlerimiz için, Mersin için, Türkiye için kocaman kalbimizi.
Geliyor bak.
Hareket hazır şimdi.
Tek mi çiziyorlar kalbi? Yok ya. Yok, kalbin yarısını
Sololarımızın bu anlamlı performansını takip eden askeri kahraman oluyorlar. Evet, muhteşem bir giriş hareketlerine başladılar ve tim liderlerinin talimatı ile hep birlikte burun kaldırıyorlar. Tırmanıştan sonra da hiçbirisi yerini bozmuyor ve büyük bir kararlılıkla şu anda dalışına geçiyorlar.
Ve patlayan bir volkan gibi hazırlar. Hareket hazır şimdi.
Pardon, özür dilerim.
Annesi V I P bölümünde falandır yani.
Gördün mü?
Soluyla tersi geçiyor.
Bak aha geldi geldi geldi.
Vücudundaki bütün kan beynini hücum ederken istikbal göklerdedir sözünü unutmuyor ve yükseldikçe yükseliyor. Dünyaya da tersten bakıyor. Şimdi de selamlamaya geliyor ve dönüşüne başlıyor.
Aynen şimdi gel.
Dost düşman işte böyle uçurulur. Selamlayalım. Evet, şimdi hep birlikte el sallıyoruz.
Çok yavaş gidecek, yavaş yavaş. Elini gördün mü elini?
Hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Gösterilerini tamamlayan Türk Yıldızları inişlerini planlıyor. Kıymetli misafirler, tarihi binlerce yıllık geçmişe dayanan farklı ekonomi ve kültürlerin karışık kaynaştığı Mersin'de sizlerle birlikte olmaktan duyduğumuz onuru bir kez daha belirtmek istiyorum. Arz ederim.
Rabia bu değil ki.